Biz her şeye esirgeyen ve bağışlayan, çokça esirgeyen ve çokça bağışlayan, hep esirgeyen ve hep bağışlayan Rabbin adıyla başlayan adamları zanna, büyücülerin, haramilerin, borsacıların, reklamcıların, korsanların, işgalcilerin, bankacıların elinden kurtulmamız da bundan, Sanayi devriminde bile Karanlık, rütubetli, çok barışlı, çok nefessiz, çok sabahsız, çok aşksız, çok çiçeksiz, çok neşesiz, çok kitapsız bir fabrikada hayatta kaldık sırf bu yüzden. Piyasaların hınçla dolu iniş çıkışlarına kalbimiz dayanıyor bir şekilde. Kalbimiz derken ilk gençliğimiz, sakalımız, bir kasetin iki yüzüne de ard arda kaydedip dinlediğimiz şarkımız diyorum aslında. İşte böyle yaşıyoruz ve yaşamak da sana dair uzayıp giden bir özleme dönüşüyor. İnsaf et anne. Gidelim buradan. Senin masumiyetini, Bilgelik zamanlarından kalma sırları, Dünyanın bütün sabahlarını yanımıza alıp da gidelim, Hesap etmeden, Haritaya bakmadan gidelim, Ölelim diyecektim az kalsın, Ölmeyelim, Hiç ölmeyelim anne, Sarılalım diyecektim az kalsın, İçimden böyle şeyler de geçiyor işte, Sarılalım, dudakların. Tamam, sustum. Gitmek istemezsen bir şiir miktarı kadar otursak diyorum. Şiir kalsın istersen. Sadece otursak. Oturmasan da olur benimle. Sadece ellerimi tut. Ellerimi de tutma dilersen. Sadece yüzüme bak yüzüme bak ama yüzüme bak, gözlerime bak, gözlerimin içine bak. Gözlerim biraz karanlık, içinde cenkler, ayinler, kesik damarlar, kapıları işler, sipraleksler, turgutlar, edipler, sezayiler, siyahlar, beyazlar, uykusuzluklar, bitmeyen baş ağrıları, bildirilerin öfkesi, duvarlara uzun uzun dalmışlıklar var. Gözlerim biraz yorgun. içinde bekleyişler, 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 bekleyişler. Bekleyişler, bekleyişler anla. Köylü çocukların parasız yatılı sonuçları mesela. Nişanlısı askerde kızlar. Kız ölüm orucundaki baba. Babası tersanede oğul. Oğlu şizofren anne. Hepsini sayamam gerçi. Utançlarım da var. Ama geçecek hepsi. Geçecek. Şifalı gözlerin her şeyi iyi edecek. Gözlerimin içine bakmaktan korkma anne. Sen adımını attığın andan itibaren Hira dinginliğine dönüşecek ortalık. Gözlerimin içine bakmaktan korkma anne.